Beyler alkış, helal olsun.
Adıyaman'da kız öğrenciler arasında çıkan kavgada tekme ve yumruklar havada uçuştu. Edinilen bilgilere göre Adıyaman Merkez Kap Cami Mahallesi Atatürk Stadyumu yakınlarında iki kız öğrenci grubu arasında henüz bilinmeyen bir nedenle tartışma çıktı. Çıkan tartışmada kısa sürede yumruk ve tekmeler havada uçuştu. Birbirinin saçlarını yolan kız öğrenciler yerlerde yuvarlandı. Birbirini öldüresiye vuran kız öğrencilerin birbirine girdiği anlarda ise olay yerinde bulunan erkek öğrenciler ise kavgayı ayırmak yerine olayı izledi. Bir süre birbirine saldıran kız öğrencilerin kavgasını cep telefonu ile görüntüleyen erkekler zaman zaman ise "helal olsun" diyerek kızları alkışladı.
Beyler alkış, helal olsun.
Öfkeli kızlarsa daha sonra kavgayı bırakarak olay yerinden ayrıldı.